Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Karamel Yapım imzasını taşıyan bölümleriyle Kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden Emanet dizisinden yepyeni kareleri sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz arkadaşlar. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in yeni bölümlerinde neler yaşanacağını tüm seyirciler merak ediyor. Siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz.